Çok sıkıldım. Kombini denemek istiyorum. Sizi buraya aldım. Simsi. Şöyle bir şey var. Ben ceketi aldığım günden beri bir kere bile giymedim. Giymek için bahane arıyorum.
Şu an üzerimde pijama olduğu için çok iğrenç duruyor.
Anneme bunu zorla aldırdım. Giymezsen beni döver.
Ardından kırışık kot giyiyorum.
Bir paçası bir tık kısa.
Denerken çok kötü olduğunu düşünmüştüm ama izlerken bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum.
Bunu yeni aldım.
Burada iki saat şu etiketi çıkarmaya çalışıyorum ama asla çıkartamıyorum.
Ben bunu açmayı biliyordum ya.
Yalan, asla bilmiyor.
Şöyle bir krobumuz da var. İçine giyiyorum ve geliyorum. Ay çok sıcak. Sabrımı sınıyor. Bir şey söyleyeyim, bir şey söyleyeyim. Şöyle bir, bence buna gold gider. Kelepçemiz var. Aa.
Kombin bence çok tatlı oldu.
Ve sıvı. Bir de buraya takarım. Şöyle. Böylelik.
Kombinim bence çok tatlış oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Öptüm. Bye.